Ya bu devletin memuru, ben devletim, ben devletim diye orada mahkuma ona buna caka satan, yani nokta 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 diyeyim siz üstünü doldurun ya. Mahkeme karar veriliyor. Adam hala çalışıyor orada yani. Öğreniyoruz ki kaç kişiye yapmış bunu. Ve belki de şu anda hala daha yapıyor. İnsanlar korkmuşlar, çekinmişler. Aman içeride kocamıza bir şey yapar, farklı bir durum olur. Gardiyansın sen, o devletin üniformasını giyiyorsun. Kolluk kuvvetisin. Orada devleti temsil ediyorsun. Ha bir de bu adamı sen nasıl çalıştırıyorsun abi? Derler yani cezaevine falan düşmeyin. Yani karınıza, kızınıza falan sahip çıkın. Yani cezaevine düşmek artık çok zor bir şey değil bu ülkede, biliyorsunuz. Yani. Neden? Çünkü ülkede adalet yok. Öyle olunca ne oluyor? Namussuzların, şerefsizlerin, ahlaksızların adaletsizliği hükmetmeye başlıyor. İşte bu adaletsizliğin ekosistemi.